Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zeynep. Bugün sizlerle ikinci dersimize başlıyoruz. Ee, başlamadan önce size kısa yolları göstermek istiyorum ve değişkenleri tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Kaynak kodu dosyamızı açıyoruz. Evet arkadaşlar, ters slash n bir alt satıra taşıyor yazmak istediğimizi. Geçen derste bunu göstermiştim zaten. Ters slash t de bir tab boyutu boşluk koyuyor arkadaşlar. Yani araya mesafe koyuyor. Yazdığımız mesela bunu yazdık. Araya mesafe koyuyor. Değişkenler olarak arkadaşlar char karakter olarak yazılıyor. Int char mesela kelime yazmak istiyorsak mesela int char diyeceğiz arkadaşlar. Burada da gösterdim zaten. Short kısa tam sayılar için, int tam sayılar için en çok bunu kullanırız arkadaşlar. Long uzun tam sayılar için, bool true ya da false durumlarında, double uzun ondalıklı sayılarda, float da ondalıklı sayılarda kullanılır arkadaşlar. Genellikle ondalıklı sayılar için bunu kullanırız çoğunlukla. Tam sayılar için de int komutunu kullanırız. Arkadaşlar ondalık sayılarda arasına virgül kesinlikle koymayın, kodunuz çalışmaz. Nokta koyuluyor arasına arkadaşlar. Bunları gösterdikten sonra şimdi arkadaşlar sizinle aritmetik operatörleri geçeceğiz. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemlerini göstereceğim bugün sizlere. Evet arkadaşlar, ilk olarak int diyoruz. Çünkü bir değişken tanımlayacağız. Int diyelim, a virgül b diyelim arkadaşlar. İki tane sayı olarak istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz buraya. İster sayı bir deyin, sayı iki deyin, x deyin, y deyin, ne derseniz deyin, tanımlayın. Daha sonra arkadaşlar printf komutunu kullanıyoruz. Bunu geçen ders kullan göstermiştim zaten. Diyoruz ki birinci sayıyı giriniz. Bunu dedikten sonra scanf komutu arkadaşlar bu sayıyı ekrana yazmamızı sağlıyor. Bu da yine printf gibi çift tırnak açıyoruz. Yüzde D diyoruz. Virgül V işareti A diyoruz. Çünkü A'yı bastırmak istiyoruz. Birinci sayımız A. Aynı işlemleri B için de yapıyoruz. İkinci sayıyı giriniz. Başına ters slash n koyayım, bir alt satıra gitsin. İkinci sayıyı giriniz diyorum. Tekrar scanf yüzde D diyorum. Daha sonra V diyorum, B diyorum. Bu iki işlemi toplamak istiyorsak arkadaşlar bunlardan sonra toplam diyoruz. Bu ikisinin toplamı A artı B olacağından böyle yazıyoruz. Daha sonra printf diyorum. İki sayının toplamı eşittir yüzde D diyorum, virgül toplam diyorum arkadaşlar. Şimdi çalıştırıyorum.
Ha, neden çalışmadı arkadaşlar? Çünkü ben toplam değişkenine girmedim. Yazdığınız her şeyi int olarak girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Değişkenleri tanımlamanız gerekiyor. İlk sayımız elli olsun. İkinci sayımız otuz olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi topladı. Her türlü büyüklükteki sayıyı toplar. Göstereyim isterseniz arkadaşlar. Mesela bayağı büyük bir sayı gireyim. Gördüğünüz gibi iki saniyede bu işlemi yapmakta. İsterseniz bunu, yani burayı fark yapabilirsiniz. Mesela fark diyelim. Burası da a eksi b olacak. İki sayının farkı mesela kırk eksi on iki olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi sekiz. Hemen iki saniyede yapıyor. Çarpım olabilir burası. Buraya arkadaşlar yıldız işareti koyuyoruz çarpımda. Mesela arkadaşlar on iki ile altıyı çarpalım. Gördüğünüz gibi yetmiş iki oldu. Eğer arkadaşlar ondalıklı sayı kullanmak istiyorsak burası float olacağı için float yapacağız burayı. Int değil, float diyoruz. Float çarpım diyoruz. Burası da yüzde D değil arkadaşlar, F oluyor. Çünkü float. Çünkü ondalıklı sayı kullanacağız. Burayı da F yapıyorum. Çalıştırıyorum. Mesela ne girelim? beş nokta iki ile iki nokta ikiyi çarpsın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on bir nokta kırk dört olarak çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen yapıyor. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Gelecek derste görüşmek üzere.